Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, internetim yokken Google'daki internet bağlantısı yok yazısındaki dinozor oynayacağız. İnşallah güzel olur, başlayalım. <laughs> Oğlum gidebildiğim yere kadar gideceğim arkadaşlar. Dışarıda sağ olsun çalışma var. İnternet kablosunu kopartıp piçler. Hop hop hop. Buradan gözüm bozulacakmış gibi hissediyorum. Bu ne ya? Hop. Hop. Arkadaşlar rekoru 1000'e kadar gitsem benim için meşhur ya. Al işte hızlandı. 500'den sonra diğer dinozorlar geliyor. Şöyle eğil ananı avradı. Heh, şöyle eğilme gelecek falan işte, eğileceğim. Bak gördüğünüz gibi. Ananı ay korktum lan. Gece olması daha güzel. Abi Google çok güzel yapmış valla. Abi 1000'e gelsen benim için meşhur dedim. 1000'e geldik ya. Şimdi 1500 olsa yeter. Gittiği yere kadar. Gitmediği yere kadar. Ben bundan sonra gözlerimi bir dinlendireceğim arkadaşlar. Gözüm şu an ağrıyor. 1500 olsa yeter ya. Ne kadar hızlı koşuyorsun sen dinozor bey. Yavaş oğlum. Bunu Google'daki adamlar canlı yayın açıp oynuyor. Ben de internetim yokken... Bir dakika, canlı yayın açıkken nasıl oynuyorlar? What the fuck? İnterneti... Aa, 2000 oldu. Güzel. Arkadaşlar bunu ananı... <laughs> Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.